Ah anne, ah alacağın olsun. Hepsi senin başının alttan çıkıyor.
Celal, bak, bak vallahi zor tutuyorum kendimi ha. Ay konuşunca kötü gelin oluyorum, susunca annen ortalığı karıştırıyor.
Yani tamam annemi anlıyoruz. Annem hep aynı anne tamam. Her zaman yapıyor bunu ama bu kız nasıl kabul etti o eğri Mustafa'nın büyürü oğlunu ya?
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Hay bir posta hesap sordum ona. Bana ne diyor biliyor musun? Yok efendim sorumluluk sahibiymiş, dürüstmüş. Hay bir görüşte anlamış bunu. O da bal gibi biliyor benim yutmadığımı. Ama yok, öyle kolay kurtulamaz benden.
Tamam tamam sen yine kızın üzerine fazla gitme. Biliyorsun Ayşe'nin inadını. İnsanın sevmediği ot burnunun dibinde bitermiş.
Perihan!
Bu burnumun dibinde değil, burnumun içinde bitti.
Perihan! Süheyla! Hadi hatırlık bir kahve yapın da keyfimize keyif katalım. Ay hala keyif diyor ya.
Ulan.
Celal, sakın ha.
Tamam Perihan bırak kolumu. Tuvalete gideceğim ya. Yüzüme su serpmem lazım. Rahatlamam lazım.
Tamam canım, bana ne kızıyorsun?
Ya nasıl kabul eder bu kız ya? Nasıl?
Perihan! Geliyorum anne, geliyorum. Hayır, hayır anlamıyorum. İlle de okulum okulum derdi, başka bir şey demezdi bu kız.
Evet, yani kesin bir şey saklıyor anne bizden bu.
Kesin, kesin bir şey var.
Aa, Kıvırcık. Bu ne hal?
Oo Demir Efendi, sizin derdiniz nedir acaba?
Daha dün konuştum ben bu kızla, istemiyorum dedi. İstemiyorum diyordu yani. Ne oldu şimdi acaba buna?
Biz de annemle şimdi onu konuşuyorduk.
Bana bakın. Bu kız aşık falan olmasın ya.
Saçmalama anne.
Saçmalama anne.
Saçmalıyorum değil mi ya?
Ayrıca iki günde ne aşkı bu böyle ya? Bize yukarıda mantık nutukları atmadı mı bu kız?
Ha.
Ee?
Aşk meşk işi falan değil bu. Başka bir şey var belli yani.
Bence de öyle ama ne?
Öyle öyle. Bence de öyle. Bir şey saklıyor bu ama ben bulacağım onu. Siz bana bırakın. Niye abla oldum ben? Ablalık görevi bu.
Çözer.
Çözeceğim.
Abi bir şey mi gördün?
Göremiyorum Ayşem be. Bir şey göremiyorum yani. Ne eski halimizi görebiliyorum. Ne eski masumiyetimizi görüyorum. Ne birbirimize yalan söylemeden geçirdiğimiz zamanları görüyorum. Hiçbirini görmüyorum.
Ne yalanından bahsediyorsun abi gece gece?
Gölge, afiyet olsun. Vay, gece kuşları. Ne yapıyorsunuz?
Gel gel çek bir tane sandalyecik.
Ayıp ettin.
İfade alacağız.
Oo, en sevdiğim. E, otur Ayşen.
Çok uykum geldi benim.
Otur.
Ve dökül.
Döküleceğim bir şey yok.
<laughs> Döküleceği bir şey yokmuş. Ayşen'cim sen öyle bir günde evlilik kararı alabilecek bir kız değilsin, değil mi? Şimdi benim tepemin tasını attırma, terliği elime aldırma.
Sonunda ya, sonunda şu ailede biri benim dilimden konuşmaya başladı. Vallahi billahi.
Siz neden beni şu anda sıkıştırıyorsunuz?
Kızım, sen bana dün gece şu çardakta evlenmeyi düşünmüyorum demedin mi?
Denemeden bilemem ki.
Kızım, hani sen demedin mi okulumu bitireceğim, ekonomik olarak kendi ayaklarımın üzerinde duracağım, bir erkeğin eline bakmayacağım diye demedin mi?
Evliyken de çalışabilirim abi.
E sen hani insanlara ayıp olmasın diye düşünüyordun?
Düşündüm.
Düşündüğünde evet mi dedin yani şimdi, bu mu?
Yo, mantıklı geldi.
Ayşen, bak kusura bakma. Bunu benden duyuyorsun ama sen mantıklı bir kız değilsin.
O nasıl söz abi? Kalbimi kırıyorsun şu anda.
Kırılmasın kalbin falan Ayşen. Senin duyguların mantığının her zaman önünde koşturdu. Yani sen mantığıyla karar verebilen bir insan değilsin. Ha ben de hödük bir herifim. Ama o kadar değil yani. kırk yıllık kardeşimi tanırım.
Hı hı. Yalan söylüyor. Cevap verirken kulağını kaşıdı.
E, ama yani...
Ne yani? Kız. Yoksa başkası var da sen ona inat mı yapıyorsun?
Ulan bu benim aklıma niye gelmedi be?
Hı?
Kim o?
Gerçekten başka biri yok abi.
Şş, söyle. Hemen söyle.
Abla kışkırtmasana.
Ay ben kışkırtmasam zaten kışkıracak yani. Kardeşini tanımıyor musun sen? He? Ayrıca sen söylemezsen benim Demir'im o adamı bulur. Sana yaptıklarını ağzından burnundan getirir. Hem de büyük bir zevkle. Aa, tek bir farkla ama Ayşen'cim. Kan olarak.
Siz var ya delisiniz. Ortada fol yok yumurta yokken civciv çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Ya gerçek aşksan?